Dünyaca ünlü çekirdeksiz sultani üzümün başkenti Alaşehir'de bir yandan hummalı bir şekilde üzüm hasadı devam ederken, Alaşehir Belediyesi organizasyonunda düzenlenen beşinci Üzüm Festivali'nde unutulmaz anlar yaşanıyor. Kelter taşıma yarışmasına biri kadın olmak üzere otuz bir kişi katıldı. yirmişer kilogramlık iki ketlerle toplam kırk kilogramlık üzüm sepetlerini en hızlı şekilde taşıyarak kıyasıya mücadele eden yarışmacılara destek olmak için, Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu da yarışmaya temsili olarak katıldı. Sevgi yolundaki Pazar Camii önünden başlayıp, Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'na kadar yaklaşık beş yüz metre uzunluğundaki parkurda yapılan yarışmaya katılan bazı yarışmacılar, ağırlığa dayanamayarak kelterleri düşürüp, yarışmadan çekildi. Bazı yarışmacılar da yürüyerek de olsa yarışmayı tamamladı. Yarışmada Selahattin Eser bir dakika on altı saniye ile birinci, bir dakika yirmi dört saniye ile Uğur Özcan ikinci, bir dakika yirmi altı saniye ile Mustafa Çetin ise üçüncü oldu. Yarışmada birinciye yarım, ikinciye çeyrek, üçüncüye gram altın hediye edildi.
Evet, her yıl geleneksel üzüm festivalimizin bu yılki ayağı olan kelter çekme yarışmamız sonuçlandı. Birincilerimiz, ikincilerimiz, üçüncülerimiz belli oldu. Arkadaşlarımız eee, hakkıyla yarışıp birinci var, birinci, ikinci ve üçüncü oldular.